Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün L Y S tarih kırk dört net garanti videolarıma devam ediyorum arkadaşlar. iki yüz kırk dördüncü maddemle kalmıştım. Başlıyorum. İlk defa divan teşkilatı kaldırılarak bakanlıklar ikinci Mahmut zamanında kuruldu. Öğretim ilk defa ikinci Mahmut zamanında zorunlu hale getirildi. Arkadaşlar bu çok önemli. Osmanlılar'da ilk posta örgütü ikinci Mahmut zamanında kuruldu. Arkadaşlar ilk posta örgütü ikinci Mahmut zamanında kuruldu. Bunu unutmayın. İlk defa tercüme odası, yabancı dil okulu, devlet memuru yetiştiren okullar ikinci Mahmut tarafından açıldı. İlk defa yurt dışına öğrenci ikinci Mahmut zamanında gönderildi. Kılık kıyafette ilk değişiklik ikinci Mahmut zamanında yapıldı. İlk defa padişah kendi gücünün üstünde bir gücü Tanzimat Fermanı ile tanınmıştır. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında arkadaşlar, bu da önemli maddemiz. İlk defa padişah kendi gücünün üstünde bir gücü Tanzimat Fermanı ile tanımıştır. Osmanlılar'da ilk kağıt para Kaime adıyla bin sekiz yüz kırk birde Abdülmecit tarafından bastırıldı. İlk demiryolu hattı dokuz Eylül bin sekiz yüz elli beş yılında İzmir Turgutlu arasında demiryolu inşaatına başlanmıştı arkadaşlar. İlk telgraf hattı ise dokuz Eylül bin sekiz yüz elli beş yılında Edirne, Varna ve Kırım arasında kuruldu. Kırım'dan İstanbul'a çekilen ilk telgrafta Kırım şehri olan Sivastopol'ün Rus işgalinden kurtarıldığı bildirilmekteydi. iki yüz elli dört ve bir L Y S tarih kırk dört net garantili videomun son maddesi. Laik kanunlar ilk defa Tanzimat devri yani bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altıda çıkarıldı. Laik kanunlar ilk defa Tanzimat devrinde yani çıkarıldı arkadaşlar. Diyorum arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.